Kırmızı kuş. Cik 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 cik. <laughs> Bak. Sana renklerini de göstereyim bebeğim. Yeşil, pembe, sarı.
Agı. Çiç, çiç, çiç.
Ne? Ne diyorsun? Çiş mi? Çişi mi geldi? Tamam, tut, sakın bırakma, tamam mı? Hemen lazımlığını getiriyorum. Sakın bırakma. Hemen hemen tulumunu çıkartalım. Gel bakalım. Tut bebeğim, sakın bırakma. Zıbınını da. Tamam tamam, şimdi zıbınını açıyorum. Tut bebeğim, sakın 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 sakın. Aa, kaçırdı. Olsun, hiç önemli değil. Tulumunu çıkartayım, zıbınını çıkartayım derken çok vakit kaybettik. Arkadaşlar, sanırım bebeğimin tuvalet eğitiminde daha pratik olabilmem için atlet ve kilot giydirmem gerekecek. Ve bunun için de alışverişe gitmeliyiz. İşte bebek mağazasına geldik. Merhaba.
Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz bebeğim için atlet ve kilot bakıyoruz. Sizde var mı?
Tabii ki var. Bunlar bebek kilotları. Şöyle atletler de burada.
Rengarenkler. Şöyle hemen bakayım ben hepsine. Bunlar atletler. <laughs> Sanırım bu erkek için, bu da kız bebek için. Kilotlar. Bununla bu takım. Renkli çizgililer. <laughs> Pembe yıldızlı. Bu atleti beğendim. Bu kilotu da alalım. Yine takım yapabilirim diğer pembe kilotlarla.
İsterseniz deneyebilirsiniz. Bedenine bir bakın olacak mı diye.
Bence de tam gelecek mi denemeliyiz. Evet, atlet de kilot da tam geldi. Artık çişin geldiğinde zorlanmadan hemen lazımla oturabilirsin bebeğim.
Beğenmenize sevindim. Her zaman bekleriz. Güle güle.
İşte bezini çıkardım Naz. Şimdi sana tekrar bez takmayacağım. Çişin geldiğinde bana haber ver, seni hemen tuvalete götüreyim, tamam mı Naz? <laughs> Gel, gel hadi gel. Seni tutacağım, merak etme. Aferin.
Naz, az önce sana söyledim ya gelince haber ver diye. <laughs> Ne?
Agu.
Neyse tamam, bir dahaki sefere söyle, tamam mı?
Hı hı.
Bip bip, bak araba.
Merhaba Mert. Merhaba Nazcığım. Bakın size ne getirdim. Mert'cim, kardeşine tuvalet eğitimi verdiğini biliyorum. Bu flamingo tuvalet eğitiminde bize yardımcı olacak.
Ha? Bu flamingo bize nasıl öğretecek Ayşe?
Mert'cim, canlıların tuvaletlerini yapabilmeleri için yemek yemeleri gerekir. Önce flamingonun karnını doyuralım. Bu onun yemi. Aç bakalım ağzını. Yediklerini sindirebilmesi için biraz hareket. Onu çalıştıralım.
Agu. <laughs> Bitta. Bitta.
Tamam. Sanırım tuvaleti geldi. Onu hemen tuvalete götürmeliyiz.
Götürelim götürelim.
Geldik geldik. Tut, sakın bırakma. Evet, yap bakalım.
Kardeşim bak iyi izle şimdi nasıl yapacak.
Bravo flamingo, başardın. Kakasını tuvalete yaptı. Nazcığım, senin de çişin ya da kakan geldiğinde tuvalete yapman gerekir. Klozeti temizlemeyi unutmuyoruz.
Agu.
A- Ayşe, Ayşe galiba tuvalete gitmek istiyor.
Tut Nazcığım, hemen klozete oturtalım. Çocuklar için olan aparatı takıyoruz. Evet, yapabilirsin. Aferin sana. İşte başardın. <laughs> Sanırım öğrendin. Görüşürüz arkadaşlar.